İşte Sefer abim daha net anlayacak. Görsene o. Ne olmuş buraya dedi. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet, Abdullah bin Ömer radıyallahu anh'ın kabri şeriflerindeyiz şu anda. Arapların mezar hassasiyeti gördüğünüz gibi. Geçen geldiğimizde burada mezarı belliydi. Biz buraya girdik. Bu kapı da açıktı. Şu ortada güvercinlerin olduğu yerin hemen e, yanı başında orada. Etrafı taşlarla çevriliydi. Kapatmışlar, toprakla doldurmuşlar. Biraz daha çukurdaydı sizin anlayacağınız. Ee, Abdullah bin Ömer Abadile'dendir. Müksirun sahabelerdendir. Abadile derken dört tane Abdullah meşhurdur biliyorsunuz. Onlardan bir tanesidir Abdullah bin Ömer. iki bin altı yüz otuz tane hadis rivayet ederek Müksirun sahabeler içerisinde iki, ikinci sırada Ebu Hureyre'den sonra. Ee, Peygamber aşığı, e, fitne hareketlerinde sıkıntılı dönemlerde falan hiç ortaya çıkmamıştır. Hazreti Osman'ın şehadetinden sonra hilafete hatta onun ismi geçmiştir. Hilafette de ilgisi yok. Kenara çekilmiştir. Hep kenarda durmuştur Abdullah bin Ömer. Peygamber aleyhissalatü vesselam şu ağacın altında oturduysa orada oturmuş. Şu ağacı suladıysa onu sulamış. Peygamberin adım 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 en fazla takip eden sahabelerden bir tanesidir. Hazreti Ömer'in oğludur. Aynı zamanda ablası Peygamberimizin hanımıdır. Rahat rahat eve girip çıktığı için Ehl-i Beyt'in içerisine hadis rivayetinin çok olması, müksirun olmasının sebebi ondan dolayı. Çok fazla hadis rivayet etmiştir. Efendimizin her anına vakıf olmaya çalışmıştır ve bunu yaşamaya çalışmıştır Abdullah bin Ömer. Böyle bir adam. E, dört Abdullah'tan bir tanesi. Bir diğeri Abdullah bin Zübeyir. Bir bazıları Abdullah bin Mesud der de Abdullah bin Zübeyir de burada Mekke'de, Mualla kabristanlığında. Abdullah bin Amr bin As Fustat'ta, o Kahire'de. Ee, diğer Abdullah, Abdullah İbni Abbas da Allah nasip ederse üç gün sonra Taif'e gideceğiz. O da Taif'te. Dört Abdullah var meşhur. Abdullah'ların hepsini de böylelikle saymış olduk. Ee, bizim İslam dinini bizlere kadar nakleden, özellikle nakil sürecinde Peygamberin hayatını, ahlakını bize anlatan büyük ravilerden bir tanesi şu anda yanımızda. Ee, Allah şefaatine nail etsin bizleri. Allah ziyaretinizi kabul etsin. Ee,
Allah'a düşmanlık edenlere karşı diyor, kalbimde zerre miktarı diyor, e, kin, nefret beslemesem diyor, o ibadetler bana diyor hiçbir fayda sağlamaz diyor.
Sağlamaz, sağlamaz.
Abdullah İbni Ömer de radıyallahu
Bir de ibadet boyutuyla Hazreti Ömer, yani Abdullah İbni Ömer'in şöyle bir özelliği var. Dedim ya, eve sık girip çıkıyor. Hafsa anamızın yanına ablası olduğu için Ehl-i Beyt'in durumunu iyi de şey yapıyor. Bir rüyası var. O rüyasını ablası aracılığıyla Peygamberimize arz ediyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ya Abdullah iyi insan. İyi insansa Hafsa da bir de gece namazlarına kalksa, Gece ibadetlerine. Çok daha iyi olacak deyince bu haber kendisine ulaştığı andan itibaren hiçbir şekilde ölene kadar asla gece namazlarını bırakmamıştır ve terk etmemiştir. seksen beş yaşında da vefat etmiş. Ee, buraya ise defnedilmiştir. Ee, ruhu için El Fatiha.